Merhaba sevgili izleyiciler, Rich Media'ya hoş geldiniz. Kariyer İpuçları programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğum Bilge Group Yönetim Kurulu Başkanı Bilgehan Çapraz. Bilgehan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Çiçek Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Harika.
<laughs> Sevgili izleyenler, Bilgehan Bey aynı zamanda iç mimar ve müteahhit kendisi. Aynı zamanda kentsel dönüşüm alanında da çalışmalar yapıyor. Bu konulara gireceğiz ama öncesinde bu işe nasıl başladınız?
Evet.
İç mimarsınız, inşaatla ilgileniyorsunuz. Sizi buna iten nedenler oldu mu, ne zaman başladınız? Bunları merak ediyorum. Bu sektörde karşılaştığınız olumlu ve olumsuz durumları merak ediyorum açıkçası.
Şimdi tabii bu sektörle başlamadık ticaret hayatına. Sektörün içinde akrabalarımız vardı ama ben 10 yaşından beri ticaretin içindeyim. Tezgahtayım açıkçası. Tezgahtan gelmeyiz. Öyle diyelim.
Sektörün içine doğdunuz bir nevi aslında.
Evet, yani farklı farklı sektörlerde de deneyimlerimiz oldu açıkçası.
<laughs> Evet.
Nakliye sektöründe, sporda, spor giyimde, farklı farklı sektörlerde şu an sayamayacağım. Farklı farklı ama son 20 yıldır tamamen inşaata fokuslandık. Tek işimiz şu an için bu.
Evet.
Özellikle bu 10 yıldır, son 10 yıldır kentsel dönüşüm konusundaydı. Daha doğrusu yanlış bilmiyorum, yerinde dönüşüm konusunda kendimiz kat karşılığı yerler yapmaya gayret ediyoruz. Bununla ilgili de deneyimlerimizi topluma, çevremize faydalı bir şekilde yansıtmaya çalışıyoruz.
Sosyal medya ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Dijital medya hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben dijital medyayı şöyle yorumluyorum. Dijital medyayı bir lazer silahına benzetiyorum. Lazer silah demeyeyim ona, lazere benzetiyorum. Yani. Lazer teknolojik bir buluştur.
Evet.
İnsanlar için hastanede, ameliyathanede kullandığınız zaman inanılmaz faydalı bir buluştur. Diğer tarafa döndüğünüz zaman silah olarak da bunu kullanabiliyorsunuz. İşte sosyal medyanın hangi mecrada ve nasıl kullanıldığıyla alakalı burada çevrim içi olmanın her zaman bundan sonra firmalara faydası var. Mutlaka çevrim içi olmanız gerekiyor. Lakin burada son çıkan sosyal medya kanunuyla birlikte biraz daha yelpazenin geliştirilip sosyal medyadaki dezenformasyon, bilgi kirliliği, o sahte hesaplar, yani bu türlü insanların psikolojisini rahatsız edecek problemlerin çıkması tabii ki aynı lazer silahı gibi doğrudan alıp yanlışa sizi sevk etmiş oluyor.
Evet. Kesinlikle çok büyük bir bilgi kirliliği var, evet. Çok, evet. Evet. Kesinlikle.
Yani,
Dediğiniz gibi Yararlı kullanırsak yararlı sonuçlarını alabiliyoruz. Olumsuz şekilde kullandığımızda da çok büyük zararlar olabiliyor. Böyle çok başarılı gençlerimiz var gidenler. Ne yapalım, biz de gidelim mi onlar gibi Bilgehan Bey? Yoksa kalıp böyle hayal kurmaya, mücadele etmeye devam mı edelim? Gençlerimizi neler bekliyor?
İnsanlar korkularına zaman ayırdığı kadar hayallerine zaman ayırırsa çok daha keyifli olacak. Şimdi Avrupa'daki o sakin ve huzurlu bir yaşamı gördükten sonra dönüp burada o hengamenin içine girmek zor gelebilir.
Gerçekten öyle.
Tabii hayat şartları vesaire vesaire ama ben kimseye kalın kardeşim diyemem. Gidin de diyemem. Öyle bir selayeti de kendimde göremem. Çünkü herkesin kendi yaşantısı.
Tabii.
Ama ülke bizim ülkemiz, memleket bizim memleketimiz. O yüzden hiçbir şeye küsüp, hiçbir şeye kırgınlık gösterip memlekete sırt çevrilmez.
İnşaat sektörüyle ilerlemek istiyorum. Biliyorsunuz ki biz geçen sene çok büyük bir deprem yaşadık. 11 ili etkileyen ve buna paralel olarak yakın zamanda beklediğimiz depremler var. Bunda başta İstanbul. Büyük İstanbul depremini hepimiz bekliyoruz ve bu korkuyla birlikte büyük bir şekilde, büyük bir hızla kentsel dönüşüm başladı İstanbul'da biliyorsunuz. Buna ek olarak partilerin ve adayların kentsel dönüşüm planları ve vaatleri var biliyorsunuz. Şunu sormak istiyorum. Bu vaatler ne kadar gerçekçi? Ne kadar sürede gerçekleştirilebilir? Gerçekleştirilme ihtimali illaki vardır ama bu ne kadar bir zamanı kapsar?
Size samimi bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Beni en fazla rahatsız eden şey kentsel dönüşümün siyasi bir malzeme yapılması.
Evet.
Bu iktidar tarafından da olsun, muhalefet tarafından da olsun. Bu insani ve vicdani bir şeydir. Biz her şeyi maddeyle karıştırmaya başladığımız için sorunlar oluyor.
Kesinlikle.
Yani bu kentsel dönüşüm komplike bir şey.
Hı hı.
Özel sektörü, devletin elemanları, belediyeler komplike yapılması gereken bir şey. Hiçbir partiye, hiçbir zümreye bu mal edilemez. Siyaset malzemesi yapılamaz. Çünkü can var ortada. Geçen sene kaybettiğimiz 50 binin üzerinde, ben rakamlara takılmayın lütfen. Hani hızlı geçiyorum. 50 bin üzerinde insan var. Yani bizim burada toplu bir oyuncu olmamız lazım. Sektörün küçük bir temsilcisi olarak benim yaptığım işlerde en büyüğünü değil en iyisini yapmaya çalışma gayretinde olmam lazım.
Evet.
Bu işler tamamen manevi. Maneviyatın olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Vicdani zekası yüksek kişiler her zaman hesap verebilirliği düşünürler. Bizim hesap verebilirliği düşünecek insan yapısına, insan kafa yapısına ihtiyacımız var. Bu siyasi kurum temsilcisi olabilir, kamu kuruluşundan olabilir, özel sektörden olabilir, öğrenci olabilir, eğitimci olabilir.
Bizim iyi insanlara ihtiyacımız var ve bu konunun siyaset malzemesi yapılmasından ben rahatsızım. Bir sektör temsilcisi olarak bu konuda herkesin el ele vererek hızlı bir şekilde halletmesi lazım bu işi. Çünkü kentsel dönüşüm sadece rant olan bölgelerde, rakamların yüksek olduğu yerlerde devam ediyor.
Evet.
Gidin Bağcılar'a, ben göremiyorum kentsel dönüşüm. Siz görebiliyor musunuz? Yani vatandaş uğraşıyor işleriyle, kendisi boğuşuyor. Bunu temel bir politik haline getirmemiz lazım. Tabii burada hükümetin hakkını yemeyelim, Kiptaş'ın hakkını yemeyelim, belediyenin özverili çalışmalar da var burada.
Var, evet.
Ama bunun siyaset malzemesi yapılması beni rahatsız ediyor.
Ama yeterli değil diyorsunuz.
Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak özellikle geçen seneki depremden sonra kim yaparsa yapsın, o deprem üzerinden muhalefet reklam yapıyorsa muhalefet yanlış yapıyor.
Evet.
Hükümet reklam yapıyorsa veya bunun şeyini yapıyorsa hükümet de yanlış yapıyor.
Hükümet olsun, muhalefet olsun, vatandaş olsun. Aslında bu bizim görevimiz değil mi? Bir deprem ülkesi olarak öyle diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle görevimiz bundan sonra da tavizsiz bir şekilde denetimlere, insanların vicdanına hiçbir işi bırakmayacaksınız. Ne benim ne başkasının.
Bilgehan Bey, kitap yazdığınızı duydum. Ne üzerine yazıyorsunuz?
Evet. Yeni yeni böyle bir iki defa denemem olmuştu ama iş yoğunluğundan çok fırsat bulamamıştım.
Hı hı.
Türkiye'de iş insanı olmak, özür diliyorum, Anadolu'da iş insanı olmak öncelikle. Tabii Anadolu'da iş insanı olmak.
Anadolu'da özellikle. Neden Anadolu?
Biz çünkü Anadolu'da başladığımız için iş hayatımıza Kastamonu'da başladık.
O zaman zorluklar bitmez.
Evet.
<laughs>
Anadolu'da iş insanı olmak diye bir kitap hazırlıyorum. Karalamaya başladım. Samimiyet dolu bir kitap olacak. Bunu da inşallah gördüğünüz zaman onaylarsınız.
İmzalı kitabınızı alırsınız o zaman.
Allah, meşhur olacağız.
<laughs>
<laughs>
Bilgehan Bey, son olarak düşüncelerinizi almak istiyorum. Biz gençlerle ilgili de konuştunuz, düşüncelerinizi aktardınız. İş hayatıyla ilgili de tecrübelerinizi aktardınız. Son sözlerinizi şöyle neler söylemek istersiniz şeklinde sormak istiyorum. <laughs>
Genç arkadaşlarımıza ne diyelim? İnsanlar korkularına o kadar çok zaman ayırırlar ki plan yapmaya zaman bulamazlar. Şu dönem öyle bir dönemden geçiyoruz. Hata yapmak istemiyorsan hiçbir iş yapmayacaksın. Hatalar olabilir ama cesaretli olacağız.
Evet.
Bu da benim ayrı bir düşüncem. Ticarette ve iş hayatında başarılı olmak istiyorsanız o an orada olmanız lazım. Bazen krizlerle karşılaşacaksınız, bazen sorunlarla karşılaşacaksınız. Risk kelimesinin Çince'deki karşılığı fırsat ve zarardır.
Hı hı. Hı.
Yani krizden çok ciddi fırsatlar çıkarılabilir. Hiçbir zaman hiçbir şekilde umudumuzu kaybetmiyoruz.
Doğru.
Enerjimizi kaybetmiyoruz, motivasyonumuzu kaybetmiyoruz. Ülkemizi seviyoruz, mücadeleye devam ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.